Danke Dijital. Herkes için dijital pazarlama.
Merhaba. Bugün sizin için seçtiğiniz kaynakları şöyle bir masaya yatırıyoruz ve konumuz e, belki de pazarlamanın en eski ama hani asla eskimeyen yüzü, ağızdan ağıza pazarlama.
Evet, W M M yani Word of Mouth Marketing. Çok temel, çok güçlü.
Aynen. Yani etrafımız dijital reklamlar, sosyal medya, yapay zeka bunlarla çevriliyken neden hala bir arkadaşımızın, güvendiğimiz birinin tavsiyesi bu kadar e, baskın çıkıyor? Bunu anlamaya çalışacağız.
Çok doğru bir soru.
Elimizdeki materyaller de bu konuyu bayağı bir derinlemesine inceliyor. Bolca örnek de var. Amacımız ne? Bu gücün sırrını çözmek ve sizin için, yani işiniz veya projeleriniz için nasıl daha bilinçli kullanılabileceğine dair e, net fikirler çıkarmak.
Harika bir hedef.
Hazırsanız başlayalım o zaman.
Kesinlikle ilgi çekici bir konu seçmişsiniz. Çünkü gerçekten de insanların birbirlerine ne anlattığı, yani o fısıltı gazetesinin gücü aslında her şeyin temelinde yatıyor gibi.
Öyle değil mi?
Yani milyonlarca liralık reklam kampanyaları yapabilirsiniz ama o son kararı verdiren e, genellikle güvendiğimiz birinin o samimi tavsiyesi oluyor. O fısıltı işte.
Evet, evet.
Bu yüzden buna sadece böyle bir pazarlama taktiği gibi bakmak yerine gerçekten stratejik bir kaldıraç olarak, hani bir varlık olarak görmek gerekiyor. Markanız hakkında insanlar kendiliğinden doğal olarak konuşuyorsa bunun değeri ölçülemez bence.
Peki tam olarak ne kastediyoruz ağızdan ağıza pazarlama derken? Kaynaklarımız şöyle tanımlıyor. Bir markanın, ürünün veya hizmetin insanlar tarafından doğal olarak konuşulması ve tavsiye edilmesi süreci. Yani bir zorlama yok.
Doğal akışında.
Evet, geleneksel reklamdan en büyük farkı sanırım şu. Reklamda marka kendi hikayesini anlatmaya çalışıyor, değil mi?
Doğru.
Ama burada e, kontrolü müşterilere bırakıyor bir nevi.
Aynen öyle.
Onlar markanın hikayesini anlatıyor. Bu da güvenilirlik açısından yani dağlar kadar fark yaratıyor olmalı.
Aynen öyle. O güven kelimesi burada anahtar kelime bence de. Yani bir şirketin kendi reklamını her zaman ister istemez bir miktar şüpheyle yaklaşırız. Sonuçta amaçları belli, satmak istiyorlar.
Tabii, tabii.
Ama bir arkadaşınız, bir tanıdık, ya şuradan aldım çok memnun kaldım dediğinde o şüphe bariyeri otomatik olarak kalkıyor.
Direkt inanıyorsun.
Evet, işte burada psikolojideki o meşhur sosyal kanıtı dediğimiz hani social proof etkisi devreye giriyor ya. Başkalarının ne yaptığına, neyi onayladığına bakarak karar verme eğilimimiz var ya.
Hı hı. Önünde kuyruk olan restorana girmek gibi.
Tam olarak o, aynen. Hatta Harvard Business Review gibi ciddi kaynaklarda yapılan araştırmalar da bunu net olarak destekliyor. Ağızdan ağıza pazarlamayla kazanılan müşterilerin genellikle daha sadık oldukları.
Aa, ilginç.
Hı hı.
Ve uzun vadede markaya daha fazla değer kattıkları görülüyor. Yani bu sadece anlık bir satış artışı değil aslında. Aynı zamanda sağlam, kalıcı ilişkiler kurmanın da en organik, en doğal yollarından biri.
Gücünü ve o kilit güven faktörünü anladık sanırım ama işin belki de en merak uyandıran kısmı şu. İnsanlar neden durup dururken bir markadan, bir üründen ya da yaşadıkları bir deneyimden, yani neden başkalarına bahsetme ihtiyacı hisseder?
Hı hı. Bu tamamen tesadüfi bir durum mu? Yoksa markaların bilinçli olarak tetikleyebileceği bazı psikolojik düğmeler mi var? Ne dersiniz?
Çok yerinde bir soru. Ve cevap evet. Bunun arkasında hem bilinçli hem de bilinç dışı tetikleyiciler var. Tamamen tesadüf değil yani.
Hmm, insanların bir şeyi neden paylaştığına, o motivasyonlara baktığımızda birkaç temel neden öne çıkıyor kaynaklarda.
Nedir onlar?
Öncelikle insanlar kendilerini özel ve değerli hissettiklerinde bunu paylaşma eğiliminde oluyorlar. Çok basit şeyler aslında. Size isminizle hitap edilmesi, küçük bir jest yapılması, belki kişiselleştirilmiş bir indirim.
Evet, o kişisel dokunuş. Aynen.
Bunlar bu marka beni önemsiyor hissi yaratıyor ve bu olumlu duyguyu insan doğal olarak çevresiyle paylaşmak istiyor.
Mantıklı.
Bir diğeri beklenmedik sürprizler. Rutinin dışına çıkan, insanı şaşırtan, aa gülümseten veya vay be dedirten anlar. Bunlar her zaman anlatılmaya değerdir.
Mesela ne gibi?
Şey, siparişinizin yanında gelen minik düşünülmüş bir hediye, bir restoranda hiç beklemediğiniz bir ikram, hatta bir e-ticaret paketinden çıkan esprili komik bir not bile olabilir. Küçük ama etkisi büyük dokunuşlar bunlar.
Evet, o kaynaklarda geçen anlatmalık an yaratmak tabiri de tam burayla ilgili sanırım. Sıradan bir alışverişi veya hizmeti konuşulmaya değer bir şeye dönüştürmek.
Tam olarak bu. Buna hikaye anı yaratmak diyebiliriz aslında. Yani yaşadığınız deneyim o kadar farklı, o kadar akılda kalıcı ki otomatik olarak başkalarına anlatılacak bir malzemeye, bir hikayeye dönüşüyor.
Sadece ihtiyacı karşılamıyor yani.
Aynen. Size küçük bir macera veya hoş bir anı yaşatıyor. Bir diğer güçlü tetikleyici ise beklentiyi aşmak, hani vaat edilenin ötesine geçildiğinde yaşanan o pozitif şaşkınlık.
Aa, evet bu çok güçlü olabilir.
Kesinlikle. Mesela üç günde teslim edilmesi beklenen bir kargonun ertesi gün kapınızda olması gibi basit ama çok etkili bir durum. Hemen anlatırsın birine.
Anlatırım tabii.
Son olarak mizah ve hatta bazen absürtlük de çok bulaşıcı olabiliyor. Markanın yaptığı zekice bir espri, kullandığı eğlenceli dil veya biraz sıra dışı, hani absürde kaçan bir kampanya, insanların bunu konuşmasını ve paylaşmasını sağlıyor kolayca.
Yani hepsinin özünde aslında o deneyimi bir hikayeye dönüştürmek var.
Tam da öyle. Yaşanan deneyimi kuru bir bilgiden öteye taşıyıp paylaşılası bir hikayeye dönüştürme potansiyeli. Çünkü hepimiz biliyoruz, insanlar veri veya özellik listelerinden çok daha fazla hikayeleri hatırlar ve anlatır.
Anlıyorum. Yani işin sırrı müşteriye sadece bir ürün veya hizmet sunmak değil, aynı zamanda ona anlatabileceği, paylaşabileceği bir an hediye etmek. Peki bu psikolojik motivasyonları anladıktan sonra e, markalar bunu pratikte nasıl hayata geçirebilir?
Evet, işin uygulama kısmı.
Yani bu doğal konuşmaları teşvik etmek için hangi somut stratejiler izlenebilir? Bu işi şansa bırakmamak için neler yapılmalı?
Evet, burası işin uygulama kısmı ve kesinlikle bilinçli stratejiler gerektiriyor. Şansa bırakılamaz. Temel stratejiler aslında az önce konuştuğumuz o psikolojik tetikleyicilere dayanıyor.
Hı hı.
Birincisi ve belki de en temeli, beklentiyi aşmak. Yani artık standart olanı yapmak yetmiyor, müşteriyi şaşırtmak lazım. Teslimat süresini kısaltmak olabilir, söz verilenden daha fazlasını sunmak olabilir. Bir hizmet sonrası, mesela bir danışmanlık seansı sonrası kişiye özel takip bilgileri veya ek öneriler göndermek gibi adımlar. Bunlar beklentiyi aşar ve konuşulmayı tetikler.
Güzel örnekler.
İkincisi, deneyimi hikayeleştirmek. Müşterinin markayla olan etkileşimini kolayca anlatılabilecek, akılda kalıcı bir öyküye dönüştürmek. Yani sadece ürünün özelliklerini değil, markanın yarattığı duyguyu, kültürü veya çözdüğü bir problemi vurgulamak önemli.
Mola anlatısı oluşturması gibi.
Harika bir örnek, tam olarak bu. Üçüncüsü, sürpriz ve kişiselleştirme. Bunlar küçük dokunuşlar gibi görünse de etkisi gerçekten büyük olabiliyor. Paketlere eklenen el yazısı notlar mesela.
Evet, o çok hoş.
Müşterinin doğum gününü hatırlayıp küçük bir indirim sunmak, ilk alışverişte gönderilen ve hiç beklenmeyen minik bir hediye, bunlar doğrudan beni düşündüler, beni önemsediler hissi yaratıyor.
Kesinlikle.
Dördüncüsü ise paylaşımı kolaylaştırmak. Çünkü insanlar olumlu bir deneyim yaşasa bile bunu paylaşmak zahmetli gelirse e, yapmayabilirler.
Doğru, üşeniriz bazen.
Aynen. O yüzden süreci olabildiğince basitleştirmek önemli. Markaya özel, akılda kalıcı hashtagler oluşturmak, benim marka anım gibi, sosyal medya paylaşım butonlarını kolayca erişilebilir kılmak, kullanıcıların kendi fotoğraflarıyla veya yorumlarıyla katılabileceği hazır şablonlar, filtreler sunmak, bunlar hep paylaşımı teşvik eder.
Bu stratejilere dayalı oldukça yaratıcı fikirler de var anladığım kadarıyla. Pakete eklenen o el yazısı notlar kulağa çok hoş geliyor, samimi.
Web sitelerine gizlenen küçük sürprizler, hani Easter egg deniyor ya, veya kaynağın bahsettiği o en uç örnek, rastgele bir kargo paketine çeyrek altın eklemek gibi.
Evet, evet.
Bu sonuncusu biraz çılgınca tabii ama.
Biraz evet ama mantığı anlatıyor.
Sanırım o beklenmedik sürpriz mantığını çok iyi anlatıyor. Vay canına dedirtir.
Kesinlikle. Önemli olan o kıvılcımı çakmak. Bunu birine anlatmalıyım dedirtecek o anı yaratmak. Ve bu stratejilerin Türkiye'deki başarılı uygulamalarına bakmak da konuyu daha net anlamamızı sağlıyor aslında.
Evet, Türkiye'den örnekler var mı?
Olmaz mı? Mesela Yemek Sepeti'nin yıllarca kullandığı o esprili bildirimler, hani sipariş onay mesajlarındaki mizahi dil. Hatırlarsınız.
Hatırlıyorum, evet. Çok konuşulmuştu.
Aynen. O kadar çok konuşuldu ki markanın iletişim tonu başlı başına bir ağızdan ağıza pazarlama aracına dönüştü resmen. Veya Getir'in on dakikada kapında gibi iddialı bir vaadini sürekli olarak yerine getirmesi.
Evet, o da çok etkili oldu.
İnsanların bu hızı ve kolaylığı çevreleriyle paylaşmasına neden oldu. Vaadini tutarlılıkla yerine getirmek en güçlü W O M örneklerinden biri aslında.
Çok temel. Starbucks ve benzeri kahvecilerin bardaklara isim yazması. Bu da var değil mi?
Kesinlikle. Çok basit görünebilir ama insanların o bardağın fotoğrafını çekip sosyal medyada paylaşma isteğini inanılmaz tetikledi. Kişiselleştirme yoluyla organik bir yayılım sağladı.
Doğru.
Trendyol'un özellikle büyük indirim dönemlerinde kullandığı "sepetimden çaldın" gibi esprili kampanyalar veya influencer kodlarının yaygınlaşması, bunlar da kullanıcılar arasında bir etkileşim ve konuşma dalgası yarattı.
Hı hı.
Ve tabii ki küçük butik markalar. Özellikle Instagram'da falan çok görüyoruz. El yapımı ürün satan bir hesabın paketine eklediği minik bir lavanta kesesi, kişisel bir teşekkür notu.
Aa evet, ben de karşılaşıyorum.
Bunlar hemen fotoğraflanıp paylaşılıyor, storylere konuyor. Bu da gösteriyor ki dev bütçeler olmadan da samimiyetle, küçük jestlerle büyük bir etki yaratmak mümkün. Yani bu yöntemler sadece devler için değil, her ölçekteki işletme için geçerli.
Çok güzel özetlediniz. Günümüzde bu konuşmaların büyük bir kısmı doğal olarak dijital ortama taşındı tabii. Peki sosyal medya ve özellikle kullanıcıların kendi ürettiği içerikler, yani U G C, User Generated Content, bu denklemde nasıl bir rol oynuyor? Ağızdan ağıza pazarlama dijitalde nasıl şekilleniyor?
Sosyal medya, e, ağızdan ağza pazarlamanın etkisini geometrik olarak artıran bir megafon gibi çalışıyor aslında. Eskiden bir kişi memnuniyetini belki beş on kişiye anlatırken, şimdi tek bir post ile yüzlerce hatta binlerce kişiye ulaşabiliyor.
Müthiş bir çarpan etkisi.
Kesinlikle.
Dijital stratejilere baktığımızda markaya özel, akılda kalıcı ve katılıma teşvik eden hashtag kampanyaları görüyoruz. İşte bir seyahat acentesi için hashtag hayalimdeki tatil anı gibi mesela. Kullanıcıların kolayca alıp kendi profillerinde paylaşabileceği içerikler tasarlamak da çok önemli. Bunlar hazır story şablonları, Instagram filtreleri, testler veya çıkartmalar olabilir.
Hı hı. İnteraktif şeyler.
Evet, markaların düzenlediği soru-cevap etkinlikleri, canlı yayınlar da hem etkileşimi artırıyor hem de marka hakkında konuşulmasını sağlıyor.
Peki ya U G C, yani kullanıcıların ürettiği içerik?
İşte kullanıcıların ürettiği içerik U G C ise dijitaldeki ağızdan ağıza pazarlamanın belki de en saf, en değerli hali. Yani müşterilerin sizin markanızla ilgili tamamen kendi istekleriyle içerik, fotoğraf, video, blog yazısı, yorum, herhangi bir şey üretip paylaşması.
Tamamen organik yani.
Tamamen organik. Bir kahve dükkanına giden müşterinin çektiği latte art fotoğrafını paylaşması, yeni aldığı bir elbiseyle kombin yapıp Instagram'a koyması, bir kozmetik markasının ürünleriyle makyaj yapan bir kullanıcının videosunu yayınlaması. Bunların hepsi U G C.
Gratis veya Watsons gibi markalar yapıyor bunu, değil mi? Kullanıcı içeriklerini paylaşıyorlar.
Görsellerini, videolarını kendi hesaplarında paylaşıyorlar. Bu harika bir örnek. Buradaki incelik şu, kullanıcıların içerik üretmesini ve paylaşmasını kolay, eğlenceli ve hatta bazen ödüllendirici hale getirmek. Onları bu sürece dahil etmek, teşvik etmek.
Anladım. Peki ya influencer marketing? Sonuçta o da güvendiğimiz, takip ettiğimiz kişilerin tavsiyeleri üzerine kurulu bir sistem. Bu da modern bir ağızdan ağza pazarlama biçimi sayılabilir mi?
Kesinlikle, çok doğru bir nokta. Influencer işbirlikleri ağızdan ağza pazarlamanın dijital çağdaki doğal bir uzantısı olarak görülebilir pekala. Çünkü temelindeki dinamik aynı, güven transferi.
Güven transferi, evet.
Takipçileriyle samimi, gerçek bir bağ kurmuş bir influencer, bir ürünü veya hizmeti önerdiğinde bu genellikle geleneksel bir reklamdan çok daha inandırıcı ve etkili oluyor.
Daha kişisel geliyor.
Evet, influencerlar kendi toplulukları içinde konuşulmayı tetikliyor, içeriğin hızlı yayılmasını sağlıyor ve markaya bir tür onay mührü, bir referans veriyorlar adeta.
Özellikle mikro influencerlar daha mı etkili oluyor bu konuda?
Genelde öyle bir eğilim var, evet. Mikro influencerların, hani genellikle on bin ila yüz bin arası takipçisi olan, daha niş kitlelere hitap eden kişilerin önerilerinin daha samimi ve gerçek algılandığına dair gözlemler ve araştırmalar var. Çünkü takipçileriyle daha yakın, daha interaktif bir ilişkileri olabiliyor.
Daha az reklam kokuyor belki de.
Aynen öyle. Mesela bir ebeveynlik uzmanı, psikoloğun, yine ebeveynlere yönelik içerik üreten bir mikro influencer ile ortak yayın yapması.
Veya yerel bir butiğin kendi şehrindeki bir moda bloggerına ürün gönderip deneyimini dürüstçe paylaşmasını istemesi, bu gibi işbirlikleri W O M etkisi yaratmada çok başarılı olabiliyor.
Peki, buradaki kilit nokta ne? Başarı için neye dikkat etmeli?
Burada başarının anahtarı öncelikle doğru kişiyi seçmekte. Yani kitle uyumu çok önemli. Markanın hedef kitlesiyle influencer'ın kitlesi örtüşmeli. İkincisi, içeriğin reklam gibi değil de doğal ve samimi durması. Zorlama olmamalı. Ve mümkünse tek seferlik anlaşmalar yerine uzun vadeli, gerçek deneyime dayalı işbirlikleri kurmak çok daha etkili oluyor. Eğer influencer ürünü gerçekten kullanıp beğenmişse, o tavsiye çok daha güçlü, çok daha inandırıcı oluyor.
Anlıyorum. Samimiyet ve gerçek deneyim burada da anahtar. Stratejiler tamam, dijitaldeki yansımaları da anladık. Ama geldik belki de en zorlu kısmı, ölçümleme. Yani bu kadar organik, bazen görünmez şekilde yayılan bir etkinin başarısını nasıl ölçeceğiz?
Ah evet, o meşhur soru.
İnsanlar bizden bahsediyor ama bunun işimize somut katkısı ne? Bu soruya nasıl yanıt bulacağız? Kaynaklar ne diyor bu konuda?
Evet, ölçümleme konusu W O M için her zaman biraz daha e, karmaşık olmuştur, kabul etmek lazım. Ama imkansız değil kesinlikle. Etkiyi takip etmek için kullanılabilecek birkaç yöntem ve metrik var.
Nedir onlar?
Birincisi oldukça yaygın kullanılan Net Tavsiye Skoru, N P S, Net Promoter Score. Bilirsiniz, müşterilere o meşhur soruyu sorarsınız. Bu markayı, ürününü bir arkadaşınıza veya iş arkadaşınıza tavsiye etme olasılığınız sıfır ile on arasında nedir?
Evet, sıkça karşılaşıyoruz.
Verdikleri puana göre müşteriler, destekçiler dokuz on verenler, pasifler yedi sekiz ve kötüleyenler sıfır altı olarak gruplanır. Destekçilerin oranının yüksek olması güçlü bir tavsiye potansiyeline işaret eder. Bu iyi bir başlangıç noktası.
Tamam, N P S. Başka?
İkincisi, sosyal dinleme, social listening araçları, Mention, Brandwatch, Sprout Social gibi araçlar kullanarak markanızın sosyal medyada, forumlarda, bloglarda yani dijital dünyada ne kadar, nerede ve nasıl konuşulduğunu takip edebilirsiniz.
Bu önemli, ne konuşulduğu da önemli.
Kesinlikle. Hakkınızda olumlu mu, olumsuz mu konuşuluyor? Hangi özelliklerinizden bahsediliyor? Hangi şikayetler dile getiriliyor? Bu sadece W O M'u değil, genel marka algısını anlamak için de kritik bir veri kaynağı.
Üçüncüsü.
Üçüncüsü, referans programları ve özel kodlar, linkler. Bu daha doğrudan, daha somut bir ölçümleme sunar. Hani arkadaşını getir, ikiniz de yüzde on indirim kazanın gibi kampanyalar vardır ya.
Evet, çok yaygın.
Veya her müşteriye özel oluşturulan paylaşılabilir linkler sayesinde hangi müşterinin kaç yeni müşteri getirdiğini net olarak görebilirsiniz.
Tavsiyenin doğrudan satışa dönüşümünü izlersiniz.
Bu bayağı net bir ölçüm.
İnceleme sayısındaki artış ile etkileşim oranları. Google haritalardaki yorumlarınız, e-ticaret sitenizdeki ürün değerlendirmeleri, sosyal medyadaki mention yani bahsedilme sayınız veya paylaşımlarınızın aldığı beğeni, paylaşım, yorum gibi etkileşim oranlarındaki değişimler. Bunlar da W O M'un bir yansıması olabilir, dolaylı göstergeler ama önemli.
Peki pratik öneri ne olur? Hepsini birden takip etmek zor olabilir.
Çok doğru. Pratik olarak ise her şeyi ölçmeye çalışmak yerine belki iki üç tane anahtar performans göstergesi K P I belirleyip onlara odaklanmak daha verimli olabilir. Müşterinin yolculuğunu anlamaya çalışmak önemli. Yani tavsiyeyi duyma, siteyi ziyaret etme, satın alma gibi adımları izlemek ve sadece sayısal verilere değil, nitel geri bildirimlere de kulak vermek lazım.
Yani neden tavsiye ettiniz diye sormak gibi mi?
Aynen öyle. Ya da bizi nereden duydunuz gibi basit sorular sormak bile rakamların arkasındaki hikayeyi anlamayı sağlar. Ölçümleme sadece başarıyı görmek için değil, hangi stratejilerin işe yaradığını anlayıp geleceği planlamak için de şart tabii ki.
Harika bir özet oldu gerçekten. Anlıyoruz ki dijital çağın tüm karmaşık araçlarına ve algoritmalarına rağmen en temel iletişim biçimimiz, yani insanların birbirine anlattığı hikayeler, deneyimler, kısacası ağızdan ağza pazarlama hala en güvenilir, en ikna edici ve dolayısıyla en güçlü pazarlama dinamiklerinden biri olmaya devam ediyor.
Kesinlikle öyle.
Peki, tüm bunlar sizin için, yani bizi dinleyen sizler için ne ifade ediyor? Bu yaklaşım sadece yeni müşteriler kazanmanın ötesinde daha derin bir marka bağlılığı inşa etmenin, reklam harcamalarını belki daha akıllıca yönlendirmenin ve markanızın organik, yaşayan, nefes alan bir hikayeye dönüşmesinin anahtarı olabilir.
Ve şunu unutmamak gerekir ki bu sadece büyük bütçeli dev markaların tekelinde olan bir güç değil kesinlikle. Paylaştığımız Türkiye'den örnekler de bunu çok net gösteriyor bence.
Evet, küçük işletmeler de yapabilir.
Aynen, küçük bir esnaf, bir butik işletme, bir serbest çalışan, herkes müşterisine sadece bir ürün veya hizmet değil, paylaşmaya değer bir deneyim, anlatmaya değer bir anı sunarak bu muazzam potansiyeli harekete geçirebilir. Önemli olan o küçük, beklenmedik, kişisel ve samimi dokunuşları bulup hayata geçirebilmek. O anlatmalık anları yaratabilmek.
O halde bugünkü sohbetimizi size yönelik, dinleyicimize yönelik bir düşünceyle kapatalım. Kendi işinizde, projelerinizde, hatta belki günlük etkileşimlerinizde karşınızdaki insanın durup bir başkasına "Biliyor musun bugün başıma ne geldi?" diye anlatmak isteyeceği ne gibi küçük, beklenmedik, kişisel veya keyifli anlar yaratabilirsiniz. Belki de en etkili pazarlama stratejisi her zaman en pahalı olan değil, en içten ve en akılda kalıcı olandır. Ne dersiniz?
Çok güzel bir kapanış düşüncesi.
Bir sonraki derinlemesine analizimizde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Danke Dijital. Herkes için dijital pazarlama.